Çok iyi bir amatör sesi dinledim geçen. Çok iyi bir amatör ses. Damla Değerli. Geçen Twitch yayınında göndermişti sesini. Ya böyle amatör ses. Ya can kurban. Amatör. Evet, amatör ses. Yani nasıl diyeyim size? Tize çıkarken hafif çatlayabiliyor. Efendim zaman zaman böyle küçük küçük detoneler bırakabiliyor. Birçok arkadaşımız gibi aslında. Burada benim dinlediğim birçok şeyde söylüyorum, hafif kaymalar var falan ama öyle bir istekle şarkı söylüyor ki. Yani dünya yıkılsa aa dünya yıkılmış diyecek <laughs> arkasına dönüp. O kadar yani. Hani aa ev yanmış falan. Hiç farkında değil. Yani müzik yaparken transa geçiyor. Bakın bir dinleyin. Soprano renk. Geçen Twitch'te de konuştuk kendisiyle. Kendisi sağlıkla uğraşıyor. Yüzündeki ifadeye bakın. Ne kadar sevdiğini hemen böyle yüzünden taşıyor. Sevgi taşıyor buradan böyle şarkı söyleme sevgisi. Of! Of! Minik minik küçük şeyler var. Geç. Bir de E'lerinde var. Ben diyor. Seni ben. Ben yapıyor. Seni ben. Şimdi tizlere bakın. Ses soprano net. Yani 1,5 ses süzzam okuyor. Şimdi ilk girdiği yer mesela tam kafa sesi değil. Ama içinden gelerek okuduğu için pek de önemsemiyor. Çünkü boğazında kalıyor bakın. Ama kafaya dönüyor.
Of, of Damla. Of! Kanayan bir yarayım. Beraber beraber haydi bakalım. <laughs> Gittin ar. Ah be, parçanın burasında gitmiş. Ne var neler var ya. Ay bayıldım ben. Dinlemeye doyamadım. Geçen bir parça attı. Bütün kanalını izledim baştan sona. Şuna bakın mesela bak. Mesela şu. Ben bir tek kadın sevdiğimi okumuş. Bu parçayı biliyorsunuz hani Selami Şahin'le Burcu Güneş beraber okuyorlar. Ve parçanın Selami Şahin'in girdiği yerler var. İşte Burcu Güneş'in girdiği yerler var. Bir dinleyin şunu birazında.
Gelir yüreğime çöker, gelir yüreğime çöker. Her gün başka bir pencereden sensizliğin yollarına bakar.
Tatlı değil mi ya? Tizler geliyor.
Ve bu her gün yollar. Ben bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin. Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim.
Bu ne be? Bu ne?
Ben bir tek adam sevdim, o da sensin, o da sensin.
Aa!
Ben bir tek sende yandım, alevlendim, delilendim.
Görüyorsunuz değil mi? Bak amatör. Ses amatör. Bu ses profesyonel bir ses değil. Ama o kadar güzel bir amatör ses ki. O kadar duygulu okuyor ki böyle akıyor ya. Abi hastası olanlar için Damla değerli. Ben kanalına atıyorum size. Girin. Siz de hasta olun. <laughs> Ben hasta oldum. Damla her gün video at. Damla her gün video at. Vallahi hiç sen boş bırakma bu kanalı. Müthiş ya bu kız. Vallahi bayıldım.
Ay ne güzeldi ya valla. Bak gene kaptırmaya başladım Özgün. Gidiyorum yani şimdi artık durdurmak imkansız. <laughs> Bu nasıl bir şey ya?
Yolumuz hayrola.
Bir şey bak aynen böyle açtım işte Twitch'te geçen salı günü. Aynen böyle yani. Dur bakalım hani falan bir açtım, bir, iki videolar. Sonra yayının adını şey yaptık. Damla Değerli ile Akşam Sefası. <laughs> Müthişti ya. Gerçekten çok yetenekli. Çok yetenekli ve duygusu sizi alıp götürüyor. Bağlanıp kalıyorsunuz ekrana. Böyle. Çok keyifli ve Damla'ya dedim ki bak söz vermiyorum sana. Yayına geldi. Sağ olsun sohbet ettik. Sana dedim söz vermiyorum. Ama dedim niyetim, içimden geçen niyetim şu. Sana bir tane orkestra kuralım. Sazlar, işte tambur, gitar, ud, kemanlar, şudur budur. Ya sen bir fasıl yap da biz seni dinleyelim ya şöyle. Değil mi? Ne güzel olur. Evet neyse daha fazla takılmamam lazım. Yani gene heyecanlanmaya başladım çünkü. Tamam Damla'yı geçiyoruz. <laughs> Yoksa geri dönemeyeceğim Özgün. Dönemeyeceğim yani.